Kalbine Konmuş Bir Kuşun Bâzı Neşîdeleri. 1. İşitildi bir kalp pıhtısı, atışı ve kuşun kanat çırpışı. Bir yuva, dört görklü bucağıyla ben uçarken hep bağrımda. Ama sadece bir yuva. Girebilirsem pinan odalarına. Konarsam şayet o, bastığım her zemin. Konarsam şayet bütün zeminler beni bileklerimden tutacak. Eprimiş kanatlarım olanca kuvvetiyle açıldığı zaman seni yeniden sarıp sarmalayan bir kucak olacak. 2. İşte senin mevsimin. Serinlik, buğular ve rüzgar. Yağar sesini kaybetmiş kuş gibi karlar. Ömrü muaccel kar taneleri, lerze lerze inerek saçlarına, kelebek sanırsın ama kelebek uçarken ölür, düşünce değil. İyi ki doğdun, hayatınla güzelleşti dünya. Kış vakti bana çatınca açan çiçeklerden olduğunu öğrendim. Kasımpatı dersem anlaşılır belki ama kopartırlar kesin. O halde kokluyorum. Biraz ötemde sen ve bir demet krizantem. 3. Yolunu kaybedince kuş hemen konuverir rakik bir kalbe. Herhalde o dalgalı saçlarını hiç usanmadan okşayıp yatıştırabilirim.